Durum son kararım.
Süreç içinde, zaman içinde dili yani şey yapıyoruz, yabancı unsurlardan temizliyoruz. Öz Türkçe bir dil oluşturuyoruz diye bir oluşum vardı, bir düşünce. Türk Dil Kurumu buna hizmet ediyordu. Şimdi yani mesela üzüntü kelimesi artık her şeyi karşılar oldu.
Evet.
Yani ben parmağıma tırnak batsa da üzülüyorum.
Üzüntü, keder. Evet.
Babam öldü üzülüyorum. Yani çok farklı. Halbuki burada yani melalden gideceğim.
Melal.
Yani melil mesela, mahzun mesela.
Hı hı. Evet.
Ya da aşk üzüntüsü başka bir şeydir.
Melil'i bulsaydım evet.
Yani gamdır orada. Bir yerde yeistir, teessürdür.
Evet.
Yani üzüntüyü karşılayacak. Yani özgül, özel durumlar için her zaman başka kelime vardı. Şimdi bütün o özel durumlar ortadan kayboldu.
Evet.
Yani çok yakınız, sevdiğinizin ölümüne de üzülüyorsunuz.
Tek bir kelimeye sıkıştı. Evet.
Ayağınıza kıymık battı diye de üzülüyorsunuz. Yani aynı şey değil ki. Keşke yani o dile bu kadar gaddar, yani Osmanlıca dediğimiz o zengin Arapça ve Farsça ile bütünleşmiş ya da onların katkısıyla zenginleşmiş diyelim.
Evet.
O dil aslında evet her şeyi anlatmamıza yetiyordu belki. Her neyse.